Kıymalı bezelye. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Keza havuçlarımızı da. Isınan yağa soğanlarımızı koyalım. Bir güzel sarartalım. Daha sonra havucumuzu ekleyelim. Havucumuz altın rengi, böyle altın rengini verene kadar soteleyelim. Kıymamızı ekleyelim. Suyunu salıp çekene kadar kavuralım. Daha sonra domatesimiz, salçamız, tuz, şeker, karabiber, toz biber, baharatlarımızı da ekleyip karıştıralım. Dondurucudan bezelyemizi alalım. Buzlu buzlu ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Yemyeşil rengini gördükten sonra patateslerimizi ekleyelim. En son sıcak suyumuzu da ekleyelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte 30 dakika yeterli. Mis gibi bezelye, afiyet olsun.